Şöyle birazcık bilgisayarımla oynayayım. Bakayım bugün haberlerde ne var? Aa, hiçbir şey yok bugün. Aa, benim tarlama gidip çalışmam lazım ama çok üşeniyorum. Ne yapsam acaba? Neyse birazcık daha oynayayım da bari ondan sonra giderim.
Köye tekrardan geri döndüm. Geçen bölümde beni fakir yenmişti. Bu sefer ondan yardım isteyeceğim. O da muhtemelen yardım edecektir. Tek başıma artık fakiri yenemem. Bir eşe ihtiyacım var. Bu yüzden fakirden yardım isteyeceğim. Şimdi fakirin evine doğru yola gidelim bakalım. Şöyle gidelim fakirin evine. İşte fakirin evi orada. Ondan iyi niyetli bir şekilde yardım isteyeceğim. Ve kötü bir eş yaptıracağım. Ondan sonra da ona gününü göstereceğim. Şöyle kapısını çalayım. Şöyle kapısına vurayım hemen. Açsana.
Şöyle şu bölümü de geçeyim. Aha! Kapı çalıyor galiba, birisi geldi. Acaba kim geldi bakayım şöyle. Hop açalım kapatalım efendim. Allah, sen mi geldin, geri gelmiş. Arkadaşlar bu geri gelmiş. Ne yapsam acaba? Hey git buradan.
Fakir yardım etmen lazım bana.
Sana niye yardım edeyim ben, sen kötüsün.
Özür dilemeye geldim.
He? Özür dilemeye mi geldin? Arkadaşlar inanmalı mıyım sizce buna? Özür dileyebilir mi, ne dersiniz? Ben galiba güveneceğim, bir bakayım. Hey, niye özür dileyeceksin?
Fakir köylüye zarar verdim bu köye. O yüzden özür dileyecektim.
He? Köye zarar verdiğin için mi özür dileyecektin? Allah, tamam bak sana güvenip çıkıyorum, bir şey yaparsan ateş ederim.
Fakir tamam, hadi çık dışarıya.
İyi tamamdır, çıkayım bakayım. Allah efendim, ne oldu, niye geri geldin?
Fakir ben bunları niye yaptım biliyor musun?
Niye yaptın sen bunları?
Yapma sebebim ben çok yalnızdım. Eğlence arıyordum.
He? Sen çok mu yalnızdın? Eğlence mi arıyordun? Aa, anladım. Ben ne yapabilirim senin için?
Fakir bana bir eş yapabilir misin?
He? Sana bir eş mi yapayım? Allah, yapabilir miyim acaba, ne dersiniz? Bence yapabilirim. Birazcık araştırma yapmam lazım ama.
Fakir lütfen yap. Çok teşekkür ederim sana. Bir daha da kötülük yapmam.
O zaman tamam, şartlarımı söylüyorum. Bir daha kötülük yapmayacaksın. Ve ayrıyeten bir şey daha yaptırayım, bir şey daha yaptırayım. Oh, tarlamı toplayacaksın ayrıyeten, tamam mı?
Tarlanı mı toplayacağım? Tamam o zaman. Bir daha kötülük yapmayacağım ve tarlanı toplayacağım.
İyi o zaman tamamdır. Ben şimdi gidip araştırma yapacağım. Sen de o ara git tarlamı topla, tamam mı?
Tamamdır fakir, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, bir şey değil. O zaman ben birazcık araştırma yapayım. Şöyle.
İşte böyle. Fakiri kandırmayı başardım. Ben size söylemiştim çocuklar. Şimdi videoya like atmazsanız sizi de kandırırım. Like atın bakalım videoya. Toplayalım bari tarlayı da ekelim. Mecburiyetten artık, yoksa yapmayabilir. İnandırmam lazım kendimi ona. Şöyle şu tarlayı toplayalım. Bunları da toplayalım. Ondan sonra da ekeriz. Vallahi enayi fakir. Hemen kandırdım, nasıl da kandı. Şöyle şunları da toplayayım. Tamam, patatesleri de toplayayım. Asla kimseye güvenmeyeceksin. Özellikle de kötü bir kadına. Ben kötü anneyim. Bana güvenmekle hata yaptın sen. Şimdi göstereceğim gününü sana. Şu patatesleri, havuçları ekeyim şuraya da bari. Sevinsin. Şöyle bunları da ekeyim, tamamdır. Şunları da şuraya ekelim, buğdayları. Buraya da havuç ektikten sonra işimiz bitiyor. Tamamdır. Bekleyelim bakalım yaptı mı acaba? Evine doğru gidelim.
Tamamdır. Bütün projeyi hazırladım. Yapmam gereken şeyi de çıkardım yazıcıdan. Bütün aletleri de aldım işte burada. Lazım olan her şeyi hazırladım. Şimdi yapabiliriz. Ama ilk önce bakayım yapmış mı kontrol edeyim. Yapmadıysa ben de ona yapmayacağım o zaman. Şöyle bakalım nerede? Oha, kapının dibindesin. Hallettim mi her şeyi?
Hallettim fakir, kapının dibinde duruyor. Görmüyor musun? Sandığa koydum dostum.
He, sandığa mı koydun? Tamamdır korkunç anne, bakayım. Aha, harbiden burada. Şimdi sana yardım edeceğim ama söz verdin. Doğru söyle.
Evet, söz verdim ya. Benim sözüm sözdür.
Tamam bak güveniyorum sana. Şimdi yapacağım. Umarım kötü bir şey yapmazsın. İlk önce bunu şimdilik almayayım, lazım değil. Şöyle şurada birazcık yer kırmam lazım. Hemen şurada bekle, halledeyim ben sana. Mekanizmayı yapmam lazım arkadaşlar. İnternette bayağı bir araştırma yaptım. Onun sayesinde buldum. Şöyle şu toprakları alalım, tamamdır. Bir kere daha kırmam lazım. Keşke küreğimi alsaydım. Neyse gerek yok zaten. Bunda bu kadar yeterli. Bütün her şeyi ayarladım valla. Siz de göreceksiniz, böyle şaşıracaksınız görünce. Şöyle bunu da yapayım, tamam. Şimdi buralara redstone koyayım. Bu arada arkadaşlar tarlayı yapmaya gerek kalmadı bugün. Bedavadan yaptırdık. Ben zaten yardım edecektim, öyle aradan çıktı. Şimdi bu hopperları buraya koyacağız arkadaşlar. Çünkü gerekli eşyaları buraya atacağız. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle yapalım. Hop hop, tamamdır. Bu böyle, bu böyle, bu böyle, tamam. Buraya bir tane şundan hangisini koysam, bir dakika düşünmem lazım. Ne koysam, şunu şuraya koysam, bunu buradan yapsam aynen tamamdır. Bunu böyle yapsam, bunu böyle yapsam tamam. Şimdi bunu devam ettireceğiz arkadaşlar. Bitmedi.
Şimdi bunu da şuradan şöyle aslında bir tane daha buralara ihtiyacım var. Şöyle evimde bakayım bir. Aha, şunu alabilirim, tamamdır. Şimdilik bunu alayım. Hatta üstten alayım, onu hiç kırmayayım. Şöyle üstten iki parça alayım. Hop şöyle yukarı çıkalım. Bir tanesi düştü, diğeri düşmedi. Allah ya, yapamadım. Beceriksiz oldum bir anda. Tamamdır. Şöyle şunları da kırayım tekrardan. Yapacağız vallahi. Bekle korkunç anne, halledeceğim sana, arkadaş getiriyorum. Hop şöyle, tamamdır. Şimdi bunu böyle yaptık. Tamam. Fırlatıcıyı üstüne mi koyduk? Tamam. Yanına da şunu koyduk. Tamam. Şimdi buradan bastıktan sonra öne doğru çıkacak. Ayrıca bu fotoğrafı da bir yere koymam lazım. Bakmam lazım. O fotoğrafı da nereye koyayım? Şöyle. Tamam, fotoğrafı da buraya koydum. 10 numara yere koydum valla. Şimdi nasıl yapıldığına bakmam lazım. Ne eksikti? Bıyığı var. İşte burada. Şapkası var. Gözü var. Aa, benim bu gözden bir tane daha yazıdan çıkarmam lazım yazıcıdan. Tamam, onu hallederiz. Şimdi ilk önce iki tane mavi tane gül bulmam lazım ve lapis bulmam lazım. Acaba sandığımda hiç lapis var mı benim? Şöyle bakalım. Aa, lapis var, tamamdır. Madenden toplamışız, güzel. Şimdi o zaman sadece benim ne bulmam lazım? Şöyle bakalım. Bir tane göz çıkaracağım. Bir de iki tane de şey bulmam lazım. Mavi çiçek bulmam lazım. O çiçekler çok nadir bulunan bir orkide onlar. Şöyle o taraflarda olabilir mi acaba? Bakalım, birazcık gezmemiz lazım galiba. Şöyle gezelim bakalım. Umarım bulabiliriz. Bayağı bir araştırma yapmam gerekecek. Her şey çiçekten var ama ondan yok galiba. Neyse, ben birazcık turlayayım böyle. Ayrıca zaten yazıcıdan da çıkartırım. Şöyle birazcık daha bakalım. Olmazsa ben daha uzun yerlere ararım valla. Şöyle birazcık şu tarafa gidelim. Tamamdır, galiba onu bulamayacağız o çiçekten hiç. Neyse, önemli değil. Yazıcıdan da zaten dediğim gibi diğer gözü çıkartacağım. Aynen öyle, ben birazcık araştırma yapayım o zaman buralarda. Tamam, yazıcıdan diğer gözü de çıkardım. Şimdi gidip halledebilirim. Halloluyor senin işin.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Sözünü unutma bak, söz verdin ama.
Tamamdır, söz verdim. Benim sözüm söz. Korkunç anne sözü.
Tamamdır ya, uf. Yapsam mı bir karar veremedim arkadaşlar. Bu son çare, sizce yapmalı mıyım? Yorumlara yazın bakalım. Neyse, yapacağız galiba, başka bir çaremiz yok. Şimdi gözün bir tanesini buraya atacağız. Tamamdır. Şöyle. Ortaya bir tane şapka atacağız. Şöyle. Buraya da gözün diğerini atacağız. Tamam. Şimdi şuraya bir tane lapis buraya atacağız. Hop attık. Ortaya bıyık atacağız bir tane. Attım. Tamamdır. Buraya da bunu atacağım. Attım. Tamam, güzel. Bir tane çiçek buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. Tamamdır. Hepsini yaptım. Şimdi bu düğmeye basacağım ve olacak.
Hadi fakir, bassana o düğmeye.
Ha? Ne oluyor? Allah, sen bir anda niye buraya geldin oradan? Korkutuyorsun beni, bak basmayacağım düğmeye böyle yaparsan.
Şaka yaptım fakir, bir an seni korkutmak istedim. Bir daha yapmayacağım, bu da sondu.
İyi hadi bakalım öyle olsun. O zaman basıyorum düğmeye, hazır mısın?
Hazırım, bas bakalım, korkunç anne seni seviyor.
Allah, bunlarda bir şey var ama neyse. Hadi bakalım. Düğmeye basıyorum. 3, 2, 1, bastım. Aa, bakalım oldu mu? Evet oldu. Bak korkunç anne yaptım.
Enayi fakir. İşte böyle yaptırırlar. Şimdi senden intikamımı alacağım.
Ha? Enayi fakir mi intikam mı alacaksın? Hey, sen de bir kötüsün yoksa. Arkadaşlar bunlara bakın, intikam alacağım diyor. Allah, bir şeyler yapıyor bunlar, benim eve kaçmam lazım. Of, keşke yapmasaydım. Niye beni uyarmadınız? Hep sizin yüzünüzden. Yorumlara yazın bakayım şimdi nasıl kurtulacağım ben buradan.
Fakir, yiyeceğiz seni.
Allah, ne diyor bu, ne diyor? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.